Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Son Osmanlı kanalından Yusuf. Bugün sizlerle Doğu Avrupa bin üç yüz moduna kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Yanılmıyorsam bu dördüncü bölüm olacak. Devam edelim. altmış bir tane askerimiz varmış en son. Bayağıdır oynamıyorum oyunu zaten. En son ne zaman video çektik onu bile hatırlamıyorum yani. Şimdi biz bir bakalım neymişiz, ne yapmışız en son önceki bölümlerde. Derebeymişiz. Anadolu Selçuklu Devleti'nin derebeyi ve üçüncü Alaaddin Keykubat'ın da paşasıyız. En son herhalde Bizanslara düşmanmışız. O zaman İzmit köyünü yakacağız abi. Ya da dur, ilk baş şu kervana saldır. Kervancı Tekfur Pulcheria. Oo, yetmiş bir asker varmış. İyi tamam, biz bunları alırız alırız. Beyler şöyle dağıl abi. Atış serbest. Bizim atlı birliklerimiz çok ya. Beyler gördüm, indiriyoruz abi. Bakalım. sıfır tane okçu, on bir süvari, on beş piyade, bir tane de yoldaş. Buradan oraya gider mi? Yani adamlar full süvari, zırhlı süvari bir de. Beyler bayağı kayıp vereceğiz ya. Hazır mısınız beyler? Oo, sana diyorum. Ateş serbest. Abi bunlar full zırhlı gelmiş. Beyler ateş serbest. E abi bunlar full zırhlı. Beyler şimdi birazdan hücum komutunu vereceğiz abi. Hücum, Allah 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 Allah. Ben şu sağ taraf, sol taraftan geçeyim. Abi adamlara bak, bizimkiler zaten dakikada bayılmaya başladı. Oo, adamlar bizi keser. Beyler geri çık, geri çık, geri çıkabiliyor muyuz abicim? Bir dakika, geri çık, geri çık. Oğlum bizimkiler ölüyor ha. Tamam. Abicim ayrılır mısın? Şöyle Bilecik kalesine gel. Yakalama beni. Yakalayamadı zaten.
Oğlum bunlar nedir ya? Adamda yetmiş bir tane asker var, hepsi zırhlı. Bu arada arkadaşlar yorum kısmında yani önerilerinizi bana bildirirseniz ben de önerilerinize karşılık yani videoda önerdiğiniz şeyleri yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar yeter dinlenmek. Şöyle altı tane Selçuklu askeri. Paramız ne kadar ya, dur. otuz yedi dinar. Bunları ver abi, bunlar çürümüş. Evet. Şimdi benim o Bizans kervanına saldırmam lazım. Beyler hücum, zaten full atlıyız diyecektim ki full atlı değilmişiz. Beyler hücum. Bunlar zırhlı değil beyler ama çoklar. Oğlum sıkıştırmayın. Oo, burada da zırhlı var. Abi öldük işte ya. on beşe yedi. Tamamdır, yirmi dokuz kişi kaldık abi ya. Paramız kalmadı. Bunları al satarız, bunlar önemli. Şunları alacağız abicim. Kaç? iki yüz kırk sekiz dinar. Benim direkt Konya'ya gitmem lazım beyler. Şöyle yolda birazcık asker toplayalım. Abi benim Bizans'la savaşa girmem bir hataydı zaten. Dur dur dur, yanlış oldu. Yanlış oldu. Şunları bir satalım. Tamam. sekiz yüz seksen dinar alıyoruz. İyi. otuz, otuz iki. Abi benim zırhı değiştirmem lazım. yirmi altı gövde, yirmi beş gövde zırhı diyor. otuz dört, dokuz yüz yirmi altı alırım abi. Ya da dur alma ya.
Dur alma. Şimdi otuz dört on sekiz askerimiz var. Şöyle biraz asker toplayalım. Sonra Bizans akınlarına devam edeceğiz abi. Benim ilk baş köy köyleri yağmalamam lazım. Arenaya niye girdiysem. Ya da dur bir kendi becerilerimizi bir geliştirelim. Oo, iyi geldi. Bir dakika beyler, şöyle bir su içeyim. Gel abicim gel. Gel bakalım. Ya bunların hepsi çıplak. Ben de çı- öldük. Bir düşmanı yendik abi. Bir tane düşman. Bir daha gireceğim ulan. Oo, bu sefer sopa verdi. Abi bu, bu adamın hareketleri neden böyle yavaş ya? Çık. Yok, yanlış girdik. Yok, gene yanlış girdik. Hana girecektik. Yemre'yi alacağız. Gezgini boş ver. Bu kim? Seni de alıyorum abi. Para üç yüz seksen. Şöyle bir modda da sıkıntı olan şey böyle yaklaştırdı mı kasıyor abi. Oo, oo, bozkırlar. Gelin bakalım. Şöyle birazcık hile yapacağım ama yakalanmıyor bunlar da ya. Beyler hücum yekten alıyoruz adamlara. Baksanıza abi, orada iki tane süvarimiz var. Geri kalanların full piyade. Adamlar süvari de giriyor bize abi. Süvari de giriyor. Ah be, gene öldük. Abi bir kişiyi alır bizimkiler herhalde ya. Oo, kelle avcıları. Bunlar bize çok iyi hizmet eder abi yani. Selçuklu askeri tamam. Bu atları öne çıkaracağız ki abi biz yani savaşlarda atların önemi büyük. Okçuyu da öne çıkar. Piyadeyi de tamam. Tamamdır beyler. Şunları alacağız abi. Kayseri'ye bir gidelim. Aha tuzak. Canım çok az beyler. Canım çok az. Gel bakalım sen, gel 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 gel. Oo.
Abicim benim ölmemem lazım. Az önceki olayı gördünüz mü beyler? Oo. Az daha ölüyorduk. Abi ya işte hızlı oldu, hızlı. seksen dokuz dinar gitti anasını satayım. on beş yirmi sat. Ah ulan ne güzel seksen dokuz dinarımız gitti ya. Sağlık olsun. Şunu al. Zaten yüz elli dokuz dinarımız var. Şimdi nereye gidelim abi? Keşan'ı yağmaladık zaten. Bursa köyünü yağmalayalım ya. elli iki askerim var hem. Oo dur dur. Ay, Lehistan kervanıymış, tamam. Bursa bu tarafta. Abicim bu tarafta, bu tarafa, bu tarafa. Şöyle kayıt alalım da bir sıkıntı çıkmasın. Burada da bir kayıt alalım abi. Tamam. Şincik. Bir sıkıntı çıkmazsa, mesela şimdi biri gelip bize şey yapmazsa buradan. Buradan neresi orası? Tam göremiyorum şu an. Oo aldık, tamam. Abi al şöyle değerli aletleri. Beyler birazdan paraya para demeyeceğiz abi bakın. Şu domuz etlerini alma ya. Domuz etleri bize yaramaz o domuz etleri. Abi kafir köyünde başka ne bekleyebilirsin ki yani? Hristiyan köyünde tabi domuz eti olacak. Gene tuzağa düştük. Bu sefer canım yüksek. Çek abicim. Bak. Oo iki kişi sıkıştırmayın abi. Ya birine vurdum, adam geldi bana vurdu oradan ya. altı dinar kaybettik bu sefer.
Şimdi bin yüz altmış dinar alabiliyorsan tamam. Kaç? yirmi vuruyor. Bu da yirmi. Hmm. Tamamdır. Zırh tüccarına bir gidelim. Beyler şimdi buradan otuz altı on bir. Bunu al. Tamam mı? Şöyle bunu da ver. Dur şunu alacağım abi, dur. Şu balı alacağız. Tamamdır. Bakalım ne kadar? iki bin yüz otuz dokuz dinarımız var. Şimdi de gidip şu Keşan köyünü yağmalayalım. Yolda birazcık asker alalım abicim. Burası bizim köy herhalde ya. Bizim köy dedim yani benim idarem altındaki köy. Bunlar ne? Tatar mangudayı. Alırız abicim, sıkıntı yok. Kaçmayın ulan. Ya da boş ver. Oo dur. Dur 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 dur. Çapulcu. yirmi üç kişi. Beyler hücum. Allah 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 Allah. Hücum. Beyler sakin. Abi biz bunları havada karada suda alırız. Şimdi suda alacağız yani. Ama ölmezsem tabii ölebilirim. Şöyle oku çıkar. Ya Allah. Onu nasıl tutturduysam ben de anlamadım. Şöyle çapulcuları alalım abi. Sonraki hedefimiz Keşan. Keşan'ı da alıp, yani Keşan'ı alıp dedim yani Keşan'ı da yağmalayıp yolumuza devam edeceğiz beyler. Abi nereden yedim ben onu? Çapulcuları alamıyoruz. Şunları asker, Selçuklu askeri yapalım. Atlı kölebaşı. Tamamdır. Bunları al abi, bunlar lazım olur bize, satarız.
Şimdi üstümüzdekileri bırakmak için ilk baş Konya'ya gidelim. Sonra şu karaktere bir bakalım. Ne diyelim? Zeka. Oradan da nerede bu? Envanter yönetimi. Aha burada. Çünkü yağmaladığımız yerleri koymaya yer lazım yani. Yağmaladığımız şeyleri yerleri değil. Yağmaladığımız şeyleri koymaya yer lazım. O yüzden envanteri genişletmek lazım. Şimdi bunları satalım. elli beş dinar buradan temiz temiz aldık. Şimdi doğru Keşan köyüne gideceğiz abi. Şöyle bir kayıt al. Bu arada arkadaşlar seri hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olmayı unutmayın. Yani sizin beğenileriniz daha çok yani beni bu seriye devam ettirmeye yönelik teşvik ediyor. Seri hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Keşan köyünü de bir yağmalayalım. Oradan aldığımız parayla abi o orduyu güçlendirip oradan İznik Kalesi'ni alacağız. Sonraki hedefimiz İznik Kalesi. Ulan ne olur kimse gelmesin. Heh, gelmedi, tamam. Buradan umduğum şey çıkmadı yani. Ben buradan fazla bir şey umuyordum ama. Çorlu'ya gidelim abi. Çorlu'yu da yağmalayalım ya. Çorlu'yu yağmalama. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Çimpa Kalesi'ne doğru. Adam bizi orada kesecek çünkü. Şimdi Söğüt'te birazcık bekleyelim. Şimdicik yüz altmış bir kişi. Bende kaç kişi var? elli. elli yedi. Şöyle orduyu toplayıp güçlendirmem lazım abi. yüz kişi olsa gireriz o kaleye. Yanlış oldu. Eğri köyüne git. Aha savaş var. Tabii ki de kelle avcıların yanında gireceğiz savaşa. Beyler hücum dört kişiler zaten alırız. Ve atlı okçuluğumu konuşturdum beyler. Bunu aldık.
Ya Allah. Tamamdır. Acemi, paralı asker. Şunları öne alalım. Bunlar geride duramaz. Paralı asker çünkü. Tamamdır. Konya şehrine bir gidelim abi. Buradan paralı süvari. Kaç kişisiniz? dört kişi bin. Oo, yürü git şuradan. Abi benim bir köle tüccarı bulup şunu şeyleri satmam lazım. Köleleri. beş bin diyor. Bunları sat. Yünü de ver. iki yüz de buradan alacağız. Tamam. O otuz bir başlar diyor, on yedi. Kaç? üç yüz elli sekiz. Tamamdır. Burada ben bir düşman gördüm sanki ya. Beyler İzmit. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Şurada bir tane ben kervan gördüm sanki ya. Şurada bir kayıt al. Oo, kaç Bilecik Kalesi'ne. seksen dokuz kişi. Şu haydutları da keselim abi. Hazır elimizdeyken. Ama yakalayamayacağız herhalde. Abicim bizim atlı askerlerimiz daha fazla. Bizim daha hızlı koşmamız lazım. Beyler hücum. Hücum. Allah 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 Allah. Gelme. Beyler hücum. Bütün herkesi kestik. Bizim ordu yeni geliyor. Evet. Herkesi kestik. Bizim ordu yeni geliyor beyler.
Şöyle birazcık da burada dinlenelim. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Yeni seriler de gelecek arkadaşlar, yani daha yeni başka başka serilere başlayacağız. Mod incelemeleri falan. Onlar da gelecek. Ekranda çıkan videoları da izlerseniz memnun olurum. Hoşçakalın beyler.